Merhabalar, bu videomda size müşterilerimizden gelen bazı talepler var. Onlar da FC51 serisi frekans konvertörleri kullandıkları zaman start veriyorlar ve referansı da sıfıra çekiyorlar ama motorun akım çektiği ile alakalı bazı geri dönüşler alıyoruz. Bunu nasıl önleriz? Aslında cihaz burada doğru olanı yapıyor. Nedir burada? 0 Hz, daha doğrusu referans siz minimum gönderiyorsunuz. O da sıfıra denk geliyor. Örnek veriyorum, 0-10 volt için konuşuyorum. Siz 0 volt gönderdiğiniz zaman bu 0 Hz demek. Yani ne demek o zaman? Sürekli 0 Hz'de tutmak için akım basıyor anlamına geliyor drive'ın. Şimdi bunu nasıl önleyebiliriz? Onu da şöyle. Buradaki parametre listesini bir kere not etmenizi istiyorum sizden. Bu parametre listesini not ettikten sonra burada 13.300 yazıyor. Burası 13-00'dır. Burası 13-10 parametresine girdiği zaman 0. bit demektir. 13-10 birinci biti, 13-11 parametresinin 0. biti gibi düşünün. Şu üstteki liste tamamıyla analog input 53'ün yani 420 mA olarak kullanılması. Biz bunu 0-10 volt olarak kullanacaksak ne yapacağız? Burayı, şu iki parametreyi bir kere analog input 53 olarak seçeceğiz. Ve şuradaki değeri de 13-12'nin 0. ve 1. bitlerini ise 0.5 olarak girebilirsiniz. Yani bu da ne demek? 0.5 volt altında karar vereceğiz. Şimdi bunun parametreleri görüyoruz ama akış diyagramı olarak nasıl gözüktüğünü hep beraber görelim. Burada söylemeyi unuttuğum bir şey daha var. 5-10 parametresini şey seçmemiz lazım burada. Gördüğünüz gibi 12. Start, enable start forward. Şimdi tekrardan Smart Logic'e gelelim. Akış diyagramı gördüğümüz zaman kafamıza daha iyi netleşecek. Ne demek şimdi? Ben anlatayım size. İki tane komparatör komutum var. Birinci komparatörde analog input 53 0.5 voltun altında ise less than duruş, greater than 0.5'in üstünde ise analog input 53 run. Bu bir cycle, kendi içine dönecek sürekli. Burada önemli olan noktayı size bahsettim. Şimdi bir deneme yapalım. Şimdi bir daha bakalım. Şu an cihaza start verdik. Ve 0 Hz gönderiyorum. Yani 0 volt gönderiyorum. Artırıyorum ben frekansımı. Motorum dönüyor. Şu anda 1.2 amper, 50.4 Hz. Şimdi ben şuradan şöyle tutarak göstereyim.
Düşürüyorum, düşürüyorum, düşürüyorum. Şu anda minimuma çektim. Çıkışım 0 Hz. Çıkış akımı da bu sefer 0 ampere düştü. Yani az önce bahsettiğiniz gibi 0 Hz'deyken bir motora akım basmayacak. 8 tane 10 tane bir parametre kullanarak ufak bir logic yazarak bunun önüne geçebiliriz FC51 serisi için. Ancak diğer serilerde 280'de, 102, 202, 302'de bu zaten parametre default olarak ayarlı. Sizin herhangi bir ayarı set etmenize gerek yok. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.